Merhaba, videomuza hoş geldiniz. Ee, bu videomuzda tel çit firmaları için birkaç önerimiz olacak. Özellikle e, yeni müşteriler kazanmak, e, yeni müşteriler kazanmak ve dolayısıyla daha çok para kazanmalarına yönelik önerilerimiz olacak. Bu önerilerimiz e, internet üzerinden müşteri kazanmayla ilgili. Bunun belli başlı bilinen örnekleri var, yöntemleri var. Size onlardan bahsedeceğiz. Öncelikle e, biz bahçe çitleriyle ilgili birkaç model seçtik. Öncelikle videomuzda onları sizlere göstermek istiyoruz. Ahşap modeller var. E, ferforje modellerimiz var. Daha çok e, tel çit şeklinde modeller tercih ediliyor. Geniş alanlarda özellikle. Şurada görmekte olduğunuz gibi panel çitler var. Bahçe e, ve e, oturma alanları, sitelerin çevreleri gibi alanla geniş alanlarda tel çitler tercih ediliyor. E, şurada değişik bir yöntem kullanılmış. Yaprak çit deniliyor zannediyorum buna. E, yaprak çitler de tercih ediliyor. Oldukça da dekoratif görünüyor. Şimdi e, bizim esas konumuz e, bir tel çit firması olduğunuza göre e, nasıl müşteri bulacaksınız internet üzerinden? E, nasıl para kazanacaksınız? Şimdi öncelikle e, bunun e, en belli başlı örneklerinden biri e, firmaların bir arada, bir arada olduğu yerlerde yer almanız. Yer almanız ancak üstlerde yer almanız. Bunu nasıl sağlayacağız? Özen göstererek. Ben size e, firma rehberi olarak ticaretland nokta com'u öneriyorum. Firma rehberleri firmaların bir arada bulundukları web sitelerine deniliyor. Daha çok iletişim bilgileri yer alıyor. Buraya iletişim bilgilerimizi ekleyeceğiz. Ee, ben size nasıl eklediğinizi, neler yapmanız gerektiğini e, anlatmaya çalışacağım. ticaretland nokta com'a girdikten sonra e, şuradan bakın firma ekle butonuna tıklıyoruz. Kısacık bir formumuz var. Bunu doldurduktan sonra sizin firmanızla ilgili bilgiler istenecek. Ne istenecek? Mesela logo istenecek. İşte adres bilgileriniz, telefon bilgileriniz istenecek. On, daha sonrasında e, firmanızla ilgili kısa bir tanıtım isteyecek makale şeklinde.
Şimdi can alıcı noktalardan biri bu. E, bu makale özgün olmalı. Yani başka sitelerden kopyala yapıştır yöntemiyle e, buraya firma tanıtımınızı yaparsanız, örneğin bu kendi web siteniz dahi olsa, bu size çok fazla fayda sağlamaz. Yani ne yapacaksınız? Özgün cümlelerle, yeni cümlelerle yine firmanızı tanıtacaksınız. Yaptığınız işi aktaracaksınız. Ama bu yeni e, yeni bir makale olmuş olacak. E, bunu neden istiyoruz? E, Google gibi arama motorları e, yeni bilgileri yeni bilgileri e, sıralama sıralamaya koyarken üst sıralara yerleştiriyor. E, bu da yeni cümlelerle yazılan bir makalede e, yeni bir bilgi olacak arama motoru için. Dolayısıyla üst sıralarda yerleşeceksiniz. Şimdi özgün olarak tanıtımınızı yaptınız. Özgün olarak ürünlerinizi de buraya ekleyebilirsiniz. Ürünlerinizi teker teker ekleyebiliyorsunuz. Yönetim paneline kayıt olduktan sonra göreceksiniz. Bu videonun altında kanalımızı ziyaret ederseniz firma ekle diye bir videomuz var. Nasıl eklediğinizi, eklemeniz gerektiğini ayrıntı olarak orada daha ayrıntı olarak anlatıyoruz. Bu ürünlerinizi eklerken yine ürün tanıtımlarınızı da özgün olarak eklerseniz, özgün cümlelerle tanıtırsanız daha üst sıralarda yer alırsınız. Daha çok ziyaretçi çekersiniz. Dolayısıyla daha çok müşteri kazanırsınız. Yani bu kısa dönemli bir şey değil. Yani bir tek tıklamaya ücretli para almıyor bu site. E ne yapıyor? Bir kere kaydoluyorsunuz, yıllarca bunun ekmeğini yiyorsunuz. E, ben bence oldukça da avantajlı yani bu yöntem. E, ben size ticaretland nokta com'a hem ürünlerinizi hem de firmanızı özgün olarak tanıtmanızı tavsiye ediyorum. Ee, sizden bunu rica ediyorum. Zaten sonrasında e, bunun faydasını kesinlikle göreceksiniz. E, atladığımız bir şey var mı diye düşünüyorum. E, özgün olarak ürünlerinizi ekledik. Özgün olarak tanıtımımızı yaptık. Sonrasında e, Google indeksledikten sonra e, siz de fark edeceksiniz. Ziyaretçi çekmeye başlayacaksınız. Ben bu videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah bol müşteriler, bol kazançlar diliyorum. Saygılar.